Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ülkemizde yaşanan asrın felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Bugünkü konumuz orkidem hasta, ne yapabilirim olsun. Şimdi orkidemiz neden hasta oluyor? Orkide aslında bir bütündür. Yapraklarıyla, kökleriyle. Eğer çiçeklerimiz dökülüyorsa ve birkaç ay geçmişse bu bir sıkıntı değil aslında, korkmayın. Yani çiçekler vaktini tamamladı ve artık çiçeklerini dökme zamanı geldi demektir. Ama yok, yani orkidem daha tomurcuklarını bile hepsini açmadan çiçeklerini döküyor. Neden olabilir? Yapraklarında sararma var. Gövdesinde bir karalık var. Neden olabilir? Nedeni işte bakın burada bir tane var bende. Nedeni maalesef altında su unutmak. Bakın çiçeklerini daha açmadı. Fakat buradan bir yaprak düşürdü. Bakın burada bir sararma başladı. Ve muhtemelen üst kısım düşecek, çiçeklerini de dökecek. Bu neden oldu? Bu neden oldu? Ben altında su unuttum. Hepsinin altındaki suyu aldım. Kökler bakın ne kadar sağlıklı. Hepsini suladım. Çok az bir su döktüm. Yani çeyrek çay bardağı kadar su döktüm aslında. Fakat bu suyu istediği kadar aldı. Fazlasını ben almayı unuttum. Hepsinin altından suyu aldım. Fakat bunu atlamışım. Ertesi gün geldiğimde suyu altında unuttuğumu fark ettim. Suyu altından aldım. Fakat buradaki sararma başlamıştı. Hatta bir videoda paylaştım. İşte şey sürdüm. Mantar ilacı sürdüm araya. Fakat bu yaprağı düşürdü. Aldım aralarında kalan parçacıkları ki tekrar ilaçlayayım diye ilaçladım ama bakın bu aradan bu yaprağı da sarartmaya başladı. Muhtemelen üst kısım buradan kopacak ve bu çiçek de solacak. Şu an yapabileceğim tek şey beklemek.
Belki bu yaprağı da düşürür ve kurtarabiliriz. Kurtardığım orkideler de oldu. Belki bu da onlardan biri olur. Orkidemizin altında su unuttuğumuzda ya da çok sık suladığımızda orkidemiz maalesef hasta oluyor. Sağlıklı orkidelerin yaprakları parlak olur, canlı olur. Kökleri bakın nasıl güçlü ve sağlıklı. Hava kökleri bile çok diri duruyor. Bakın hiç bunları fıs fıs yapmıyorum. Onlar gövdeden aldığı nemle besleniyor. Kokusunu keşke duyurabilsem size, ne kadar güzel kokuyor bir bilseniz. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Yani orkidelerimiz hastaysa bilin ki fazla sulama veyahut da havasız kaldığı. Havasız kaldığında da yine suyla bir etken. Yani suladınız ve ortam havalandırılmadı ve o nem uzun süre üzerinde kaldığı için, kökler çok uzun süre nemli kaldığı için yine su kaynaklı hasta oluyor orkideniz ve kökleri çürüyor, yaprakları buradan gövde mantarı oluyor. Veyahut da camı açtığınızda rüzgarda kalıyor ve tomurcuklarını, çiçeklerini döküyor. Yani orkidemiz maalesef fazla sulamayla hasta oluyor ve çiçeklerini sergileyemeden döküyor. Henüz çiçeklerine bir sorun yok. Yani çiçek dalına henüz mantar sirayet etmedi. Onun için henüz çiçeklerini dökmedi. Çiçeklerini döktükten sonra ne yapacağım? Eğer bu kısım düşerse buraya bolca bu ilaçtan süreceğim. Bu ilaçtan sizde yoksa diyelim burası sarardı. Buraya tarçın, toz tarçın dökün. Bolca dökün bu araya ve asla artık buradan sulamayın. Altına yarım çay bardağı kadar tabağına su koyun. Yarım saat bekletin. Hemen altındaki kalan suyu alın. Ki çok fazla su alıp burayı nemlendirip çürütmesin. Bakın gökyüzünü gören kısımdaki dalımız çiçek açtı. Aynı dönemde Dal verdiği diğer dalını gökyüzü fazla gökyüzünü göremediği için bakın halen tomurcukları irileşmedi. Çiçek açmaya henüz başlamadı. Gökyüzünü orkidelerin görmesi, hatta güneşi görmesi çok önemli. Ben perdeyi sıyırıyorum. Tamamen kışın güneşi alıyorlar, gökyüzünü görüyorlar ve böyle yaprakları yemyeşil oluyor ve bol bol çiçek açıyorlar. Tomurcuk diziyorlar. Hani şey düşünülüyor. Ben orkidelere böyle önemli bir ilaç veriyorum. O ilaç hokus pokus ve böyle dal veriyorlar. Hayır, öyle bir şey yok. Yani ben evet orkidelere gübre veriyorum. Fakat gübreyi çiçeksiz dönemde veriyorum. Yani ben orkidelerime 20-20 M veriyorum gübre. Orkidenin bütün ihtiyacını karşılayan bir gübre. Ve bu dönemde bir de dal verme döneminde aktifleşmesi için HB101 veriyorum. Ha, bende yok diyeceksiniz. Sizde yoksa ne yapabilirsiniz? Muz kürü verebilirsiniz. Muz kabuğunu bir bardak suya koyun. 8 saat kadar bekletin. Sonra ondan her bir orkideye 3 kaşık, en fazla 3 kaşık, 2 kaşık idealdir. 2 kaşık verin. Onu yaptınız. Sonra aradan bir ay geçti. Ben şimdi ne yapayım? Tekrar muz kürümü vereyim. Hayır. Bu sefer haşladığınız yumurtanın suyunu soğutun. O suyla sulayın. O sudan yarım bardak altlarına koyun. Su yerine haşlanmış yumurta suyu verin. O da çok etkili. Soğan kürü veriyorlar. Ya soğan kürünü ben yıllar önce denedim. Çok fazla sinek yapıyor. Ve arka arkaya pirinç suyu. Ondan sonra muz kürü. Bu kürleri arka arkaya vermek aşırı derecede sineklenme yapıyor. Sineklenme oldu. Ne yapayım? Orkidenizin köklerinin iyice kurumasını bekleyin. Toprağının kurumasını bekleyin. Orkidenizin toprağında nemlilik varsa, bakın şu nemli. Öyle nemliyse ve saksı ağırsa, yani hafifse evet sulayabilirsiniz. Bakın bu tamamen kurudu. Kökleri de gri. Aslında sulama zamanı. Ama ben yarın sulayacağım. Çünkü artık akşam olmak üzere. Cam açarsam soğuk hava geldiği için tomurcuklarını döker. Yani sulamayı azaltın ve yanına bir bardak suyun içine 2 parmak su koyun bir bardağa.
Bir tatlı kaşığı bal koyun. Bir tatlı kaşığı bal koyun. Bir tatlı kaşığı bulaşık deterjanı koyun. Bir tatlı kaşığı da sirke koyun. Bu sinekleri çok cezbedecek bir koku. Sinekler de onun içine girdiğinde maalesef ölecekler ve böceklerden kurtulacaksınız. Ama en önemlisi sulamayı azaltmanız gerekiyor ve kür vermeyin artık. Birkaç ay sadece su verin. Yarım çay bardağı kadar su verin. İyice toprağı kuruduktan sonra tekrar sulama yapın. Bakın aslında orkide ne kadar aktifti. Bakın yapış yapış sıvılar vermiş. Tomurcuklarını nasıl güzel dizmiş. Bakın. Çok sağlıklıydı. Fakat işte ben altında suyu unutunca çok uzun süre su çekti. Kökleri aşırı derecede yeşillemişti ve irileşmişti. Ertesi gün gördüğümde bakın şimdi nasıl yassılaştı kökler artık. Maalesef orkidemi hasta ettim. Lütfen orkidelerinizin altında su unutmayın. Ve bol tomurcuklu olmasını istiyorsanız mutlaka gökyüzünü görsün. Yani nasıl gökyüzünü görsün? Bakın benim orkidelerim burada. Ve camımı, perdemi sıyırdım. Bütün gün gökyüzünü görüyorlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle bol tomurcuklarınız olur. Sürekli kür vermeyin. Çok fazla kür orkidenizin köklerini sıkar ve kökleri zamanla çürümeye başlar. Düzgün tomurcuk vermez. Yapraklarında sorunlar olmaya başlar. Onun için sağlıklı orkide bir bütündür. Ve orkideyi en çok yoran şey de fazla sulama oluyor. Maalesef. Orkidelerimizi seviyorsak sevdiğimizde fazla su vererek onları iyi bir şey yapmıyoruz. Maalesef fazla su mutlaka orkidelerinizi öldürüyor. Bol çiçekli, bol tomurcuklu, bol sağlıklı orkideler diliyorum hepinize. Hepiniz Allah'a emanet olun.